Ben söylemeyeyim, elenen gitsin abi.
Bence sandalye elendi. Ya sandalye çıkarttı.
Dibekte buğday gibi, dibekte buğday gibi. Bu neydi bezme beni, bu neydi bezme.
Ne oldu? <laughs> Al abi, devam.
Beni.
Ne oluyor?
Benim de bir canım var.
Al bir sandalye daha.
Benim de bir canım var, yeter daha üzme beni, yeter daha üzme beni. Şekom öte şekom beni, dön dolaş da gel beni.
İş gitgide profesyonelleşiyor bakın. Zorlaşıyor. Gördünüz mü çocuklar? Siz de böyle oynayacaksınız işte. Elleriniz havada olacak.
Kaküllerim uzamış, ayarladım berberi. Şekom öte şekom beni, dön dolaş da gel beni. Akşam nikahımız var, imam tuttum beri.
Lan! Al bir tane abi. Devam.
Ali Hasan kalkın abi.
Başkan üzgünüm.
Yapacak bir şey yok Ali.
Yoruldu adam ya tabii.
Devecinin düzünde, devecinin düzünde, tavşan oynar özünde, tavşan oynar özünde.
Al abi bir tane sandalye.
Adem hiç. Ay, Hasan
Ver müziği.
Bir saniye, olmaz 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 olmaz, yemezler. Ben senin yapacağını anladım, yemezler. Uzak oynayın abi, sandalye uzak oynayın. Sandalye uzak oynuyoruz.
Kaç kirpik var bilirim, kaç kirpik var bilirim, yavrum ela gözünde, yavrum ela gözünde.
Elendin mi? Sen.